Yani geçen gün bir tık yumuşadım ama bu pozdan sonra ben bunu direkt unfollow ederim hayatımdan. Yani bunun bu kotalı yeteneğiyle ne işi var burada?
<laughs> Ay bir de böyle masum kız pozları falan.
Ay aynen ya.
Ay.
Ay şu saça bak ya. Gelin başı yaptırsaydım bari. Bak vallahi ben artık dayanamıyorum. Bu kız bildiğin zerafet terk.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın Monikacığım.
Önem, günaydın.
Nasıl geçti İtalya?
Gayet iyi. Öykü daha gelmedi mi?
Ya kusura bakmayın, ben biraz geç kaldım galiba.
Yo, tam zamanında geldin. Herkes buradayken ben bazı yeni kararlarımı açıklamak istiyorum. İtalya seyahatim bu kararları almamda önemli bir rol oynadı. Biz dün moda sektörünün gerçek yıldızlarıyla beraberdik. Ancak o gecede tek bir yıldız parlıyordu. Öykü. Biliyorsunuz benim için bir özel oda hazırlandı. Önem'in odasının yanında. Ben bu odayı Öykü'ye veriyorum. Kendisine şoförlü bir araç da tahsis edilecek. Umarım bu başarı sizler için bir örnek teşkil edecektir. Öykü, bir süre odanda konuşalım mı?
Tabii. Tabii.
Skandal ya. Daha neler artık?
Nasıl geldi bu başımıza, nasıl?
Ya kusura bakmayın kraliçem ama bu canavarı siz yarattınız. Yani kiraz mevsimi diye tutturmasaydınız şimdi anasıyla evde kiraz reçeli yapan varoş bir kız olacaktı.
Serkan, Mert, geçin arkadaşlarınızın yanına. Arkaya. Evet arkadaşlar. Düdüğümle birlikte.
Ya bir şey soracağım.
Canım.
Ya biz nasıl barıştıracağız bunları? Öykü hala telefonlarını bile açmıyor.
Ya merak etme. Öykü Cem'in hiçbir maçını kaçırmaz. Gelir birazdan zaten. Sıraya sıraya evet, bozmayın. Düdüğümle birlikte. Hadi tekrar.
Buyurun Öykü Hanım.
Bu tasarımlar için ne düşünüyorsun Olcay?
Duru'nun zırvası. Tabii bir tasarıma yorum yapabilmek için ortada iyi veya kötü bir tasarım olması lazım. Yani bu kağıtlar denize düşse köpek balıkları karaya atlar. Hiçbir canlının 5 saniyeden fazla buna bakabileceğine inanmıyorum. Ki ben zaten elemiştim bunları.
Bence geliştirilebilir tasarım onlar. Ayrıca formaların dikimi için hangi atölyeyle görüştünüz?
Her zamankiyle.
Peki bu konuda daha deneyimli bir atölye araştırma fikrine ne dersin?
Yalnız Önem Hanım her zaman aynı dikim eviyle çalışır.
Ben burasıyla görüştüm. Bundan sonra tasarımları bu adrese kargolayalım.
Burası mı? Yani burası yansa itfaiye aramam, kundaklayanı tebrik ederim. Burası katiyen olmaz.
Burası 8 ay önce el değiştirdi. Ayrıca piyasada en çok tercih edilen dikim evi şu an burası. Üstelik bizim daha önce çalıştığımız dikim evlerine nazaran neredeyse yarı fiyatına. Biraz daha mı araştırmacı olsak acaba Olcay?
Yalnız Önem Hanım olsun.
Tamam Olcaycığım. Yani şu an bence bunu konuşmanın ne yeri ne de sırası. O yüzden bundan sonra biz böyle yapalım. Önceliğimiz iş değil mi? Bu sefer böyle olsun. Ben Monika Hanım'la konuşayım ya. Oldu mu ki acaba? Yani böyle emir vererek ne kadar motive olabilirim ki ben?
Öykü gelmedi mi? Hakikaten normalde Cem'in hiçbir maçını kaçırmaz yani.
Yok canım geldi. Geldi de ben böyle gıcıklık olsun diye saklıyorum. Çocuk böyle üzülsün istedim de.
Tamam Burcu. Niye kızıyorsun şimdi ya?
Ya Emre!
Bunda bu renkler hiç olmamış zaten.
Öykü Hanım.
Buyurun.
Ben Giovanni. Monika Hanım görevlendirdi. Ben İtalyanca hocanızım.
Memnun oldum.
Monika Hanım hemen başlamamızı emretti bana. Hazırız değil mi?
Tabii hazırım. Hem zaten başlamak lazım bir yerde. Buyurun başlayalım hemen.
Come ti chiami? Mi chiamo Öykü.
Mi chiamo Öykü.
Molto bene.
Mi chiamo Öykü.
Öykü ne haber? Ay şu an elimde olan şeyi görmen lazım ya. Hatta hemen görmen lazım. Hatta hepinizin görmesi lazım. Ay çok tatlı, çok heyecanlı ya.
Canım çok güzel de şey, ben çok merak ediyorum gerçekten Sibel ama şu an hiç müsait değilim. Seni sonra arayayım mı? İtalyanca dersindeyim.
Ha. Tamam.
Tamam görüşürüz.
Yani bunlar fena değil tabii ama üzerlerine biraz daha çalışılması lazım. Efendim anne.
Kızım, canım ben sana bir şey soracaktım.
Anneciğim şu an gerçekten çok çalışıyorum yani çok. Sonra konuşalım mı?
Tamam kızım, tamam sonra konuşuruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bir saat içinde tekrar bakmak istiyorum bunlara. Size. Bir kere ekosu olmaz şu değil. Bak bunun daha farklı. Kumaş güzel, dokusu falan güzel. Daha modern duruyor en azından. Sizin ne vardı? Ama bu renkler, hele şu omuz detayları kalmadı. Ne vardı? Hayır tamam. Bunların ikisi aynı güzel olabilir. Oo ne kadar çok renk var. Hayır. Aa, bak bununla tam yani bence en azından olabilir evet. Bunları şey yapabiliriz. Hayır hayır bununla bunu yapabiliriz. Hayır, bence bu kumaş da olmaz. Hayır bakayım başka kumaş yok mu? Şunlar var. Bunlar var. Ha, bu yeşil güzel demiş.
Öykü Hanım.
Sizin ne vardı? Örnekler nerede? Bak bu detayı bunu da kullanabilirsiniz. Bu güzel bir şey. Hayır. Bununla bu olur mu sence Allah aşkına?
Bizim bir arkadaşımız vardı da adı Öykü Acar. Kaybettik de gördünüz mü diye bir sorayım dedim.
Burcu aşk olsun. Birazdan konuşalım mı? Birazdan. Hayır bununla bunu kaldırın.
Lütfen herkes bir dışarı çıkabilir mi? Lütfen. Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Çalışıyorum Burcu. Çok çalışıyorum. Yani bu projelerin hepsi bende. Bunların yetişmesi lazım yarına. Gerçi çok çalışırsam yetiştiririm bence. Ama çok çok çalışmam lazım. Yani başka türlü yetişmez. Yetişirim mi? Çalışırsam.
Kızım bir kendine gelsin artık ya. Ne bu böyle? Ya sen çevrendeki herkesi kaybettiğinin farkında mısın?
Burcu, benim görmem gereken birkaç taslak var. Ben onları görsem sen bana sonra fark ettirsen olur bence. Yok yok, tamam biz şimdi konuşalım. Değil mi? Ben şimdi fark etsem en iyisi olur. Ayrıca biz zaten çabuk konuşuruz, hemen hallederiz.
Çok meşgulsün değil mi? Yine çok işim var.
Çok.
Şu mağazayı bir boş versene. Şu aklını bir iki dakika rahat bırak. Bir düşün. Bütün Milano, bütün Paris senin olsa ne olur?
Mesela yanında ben yokum. Sibel yok. Annen yok. Cem yok. Bütün bu durumda Emre de olmaz herhalde. Ya hadi boş ver bizi, bizi geçtim. En önemlisi Ayaz yok. O zaman ne hissedersin? Mutlu olur musun?
Ya Burcu ne biçim laflar bunlar? Saçmalama lütfen. Sen niye olmuyorsun benim hayatımda? Sibeller niye olmasın? Hele Ayaz yani... Ayaz olmadan olur mu Burcu? Sen hiç Ayazsız Öykü düşünebiliyor musun? Ben düşünemiyorum. Yok, Ayaz olur. Ya biz Öykü ve Ayaz'ız.
Vallahi böyle giderse olmaz dediğin her şey olur. Hatta olmak üzere. Biraz kendine gelmen lazım artık.
Ne yapayım ben şimdi? Arayayım mı Ayaz'ı? Hem telefonda adımı görünce açar değil mi? Ya kızarsa kızsın, bağırırsa bağırsın. Ben ona onu çok sevdiğimi söylerim. Yalvarırım gerekirse. Hiç gocunmam. Çünkü ben çok seviyorum. Hem Ayaz da beni seviyor. Burcu bizim sevgimiz öyle bitebilen bir şey değil.
Bak sen bunların hiçbirini düşünme. Akşam 7'de Kız Kulesi'nde ol yeter. Yani bütün bu söylediklerini Ayaz'ın yüzüne bakıp söylersin. Yalvaracaksan da yüzüne karşı yalvarırsın. Akşam 7 Kız Kulesi, tamam mı?
7'de Kız Kulesi tamam.
Bak eğer buna da gelmezsen bir daha sakın beni de arama.
Ya Burcu ne biçim laf öyle? Beni arama falan. Akşam 7'de oradayım da ben saçımı falan nasıl yapayım sence yani? Böyle beğenir mi? Ya da ne giyeyim? Farklı bir şey giyeyim böyle.
Ya sen gel. Yani <laughs> hepimizin tanıdığı, bildiği Öykü olarak gel yeter. Zaten bizimkiler Ayaz'ı oraya getirecek, merak etme yani. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.